Anne. Anneciğim.
Hadi abla, çıkalım artık.
Ya Selim, hiç içime sinmiyor benim böyle.
Sen doğru olanı yapıyorsun kızım. Bir anne için evladının gözünden uzak olması hiç kolay değil ama... İşte şartlar böyle.
Ama yine de...
Sözümü tutamadım biliyorum. Evladını koruyamadım. Güvenini sarstım. Ama ne olur aklım burada kalmasın. Torunumu bir an bile gözümün önünden ayırmayacağım.
Hadi abla.
Anne!
Elif.
Anneciğim ne olur gitme.
Yavrum.
Nereye gidiyorsun? Beni de götür, beraber gidelim.
Anneciğim, gideceğiz ama şimdi değil.
Neden? Neden anne? Beraber gidelim. Ben sensiz burada kalmak istemiyorum.
Sonra kızım. Sonra ben gelip seni alacağım, tamam mı anneciğim? Bak söz veriyorum sana.
Anneciğim yalvarırım beni de götür.
Anneciğim yapma böyle ne olur. Bak sen böyle yaparsan ben gidemem ki.
Tamam işte ben de geleyim seninle. Hadi gidelim. Evimize gidelim hadi. Anne ne olur. Ne olur beni de götür. Ben seni çok özlüyorum. Hem de çok. Sana sarılıp uyumak istiyorum. Anne ne olur ne olur.
Geçmiş geçmişte kaldı. İstesen de geri getiremezsin. Ama gelecek için hala bir şansın var. Tabii bunu kullanmak senin ellerinde.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Eğer bu akşam çiftliğe gidip aklından geçirdiğin şeyi yaparsan, geçmişini mumla ararsın.
Sen nereden biliyorsun ki?
Ben her şeyi bilirim.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit mi? Hayır. Bilakis senin iyiliğini düşünüyorum. Bana teşekkür etmen gerek.
Tehditlerine boyun eğeceğimi sanıyorsan...
Aksi halde sen zararlı çıkarsın.
Kimse yok. Dün gece ya da bu sabah dikkatini çeken birileri ya da bir şeyler oldu mu burada?
Hayır, hiçbir şey olmadı.
Necdet. Bu da mı senin işin ha? Yok, bu böyle olmayacak. Ben polisi arayacağım.
Yoksa kızını bu eve mi getirecektin?
Anneciğim. Anneciğim bak biraz daha sabret ne olur.
Ama.
Kızım. Bak biz yine birlikte olacağız. Yine ben sana masallar okuyacağım. Böyle koyun koyun uyuyacağız. Ama şimdi birazcık daha dayanman lazım. Benim için tamam mı anneciğim? Üzme beni ne olur.
Elifciğim, şimdilik öyle icap ediyor. Yoksa annen seni almaz mı hiç? Hem burası da senin evin. Annen ne zaman isterse buraya gelebilir. Ya da ben seni ona götürürüm. Ne olur üzme kendini. Ne olur.
Tamam mı güzel kızım? Ha? Melek abla.